Enteresan başlıklardan bir tanesi Kudüs'ün şaşırtıcı Türkçe kitabeleri. Üstelik de Kanuni Sultan Süleyman hakikaten damgasını vurmuş.
Evet.
Ama bu lafta değil.
Kesinlikle. Hala Kudüs'e ziyarete gelen milyonlarca, gerek Avrupa'dan gerek Türkiye'den, İslam dünyasının farklı yerlerinden ziyaretçiler bugün Kanuni Sultan Süleyman'ın kitabelerini hala seyredebiliyorlar. Ama izleyicilerimizin biraz mevzunun içine girebilmesi için isterseniz çok kısa kitabe nedir onu bir tanımlayarak başlayayım. Kitabe Arapçada ketebe kökünden geliyor. Yazmak demek. Kitabe de yazıt demek tam karşılığı. Bu bazen herhangi bir mekanın üzerinde karşımıza gelen dini içerikli bir yazıt olabilir. Örneğin camilerde, medreselerde, günümüzde pek çok tarihi yapıda İstanbul'u gezerken çeşmelerde, her köşede, sokak başında karşımıza gelebilir. Fakat yazıt olarak e, tam karşılığını hemen verebileceğimiz kitabe, sanat tarihi literatüründe ise özel bir anlam kazanmış. Özellikle bir yapının giriş kapısının hemen üzerinde bize o yapıyla ilgili adeta kimlik bilgilerini içeren, kim tarafından, ne zaman, nasıl yaptırıldığını e, o yapının anlatan yazıtlara kitabe diyoruz. Bunlar bazen inşa kitabesi olabiliyor. Örneğin bir yapıyı ilk defa kim yaptırdı, hangi yılda yaptırdı?
Genelde bunu insanlar zaten biliyor.
Evet. Bazen onarım kitabesi olabiliyor. Mesela çok eskiden yaptırılmış bir yapı daha sonra onarıldığında kitabeler yazılabiliyor. Dolayısıyla kitabe dediğimiz zaman her türlü yazıtı kastediyoruz. Bunların çok renkli içerikleri olabiliyor. Farklı yüzyılların böyle anlam katmanlarına bizi yolculuk yaptıran, bazen divan edebiyatının çok keyifli şiirlerine bize götüren kitabeler olabiliyor.
Ki bu akşam da örneklerini vereceğiz. Peki ilk olarak şunu soracağım.
Örneklerini vereceğiz.
Biz hep Hazreti İsa'nın son akşam yemeği. Tabii biz bunu bir tabloda özellikle e, ezbere biliyoruz ama hakikaten son akşam yemeği odası var Kudüs'te. Ve üstelik de burada Kanuni Sultan Süleyman'ın kitabesi var.
Evet.
Bu kitabe orada ne arıyor bir, ikincisi de ne anlatıyor?
Evet. Kanuni Sultan Süleyman'ın Kudüs'te izi çok fazla. Günümüze ulaşmış otuz beş tane kitabede Kanuni Sultan Süleyman'ın ismi geçiyor. Kanuni'nin izleri hala Kudüs'ün surlarından çeşmelerine, pek çok yapısına, e, binaların üzerinde hala çok net olarak görülebiliyor. Bu kitabelerin en eski tarihli olanı, şu anda ekrana da hemen gelmiş olan bin beş yüz yirmi dört tarihli bir mekanın mescide çevrilişini anlatan bir kitabe. Son akşam yemeği odası olarak da bizim tanıdığımız bir odada Hazreti Davut Peygamber'in mezarının hemen üzerinde yer alan e, meşhur Leonardo da Vinci'nin o Last Supper, son akşam yemeği yemeğinde e, Hazreti İsa'nın havarileriyle o meşhur e, hatırasını şu an ekrana da geldiği gibi bize anlatan o resimde de e, gösterilen, tasvir edilen mekan. Bugün hala çok ziyaret edilen de bir mekandır Kudüs'te.
Ya hakikaten e, bu resmin tarihte bir karşılığı var ve Hazreti İsa ona inananlarla, havarilerle son akşam yemeğini bu odada yiyor.
Evet. Evet. Şu anda tabii mimarisiyle, şu ekranda gördüğümüz çapraz tonozlarıyla Haçlılar döneminde ta on ikinci yüzyılda, yani sonraki dönemlerde Hazreti İsa'dan epey süre sonra yapılmış bir oda olsa da mimarisiyle bu mekanın Hazreti İsa ve son akşam yemeğiyle özdeşleştirildiğini biliyoruz. Burada bizim açımızdan önemli olan kısım hala pencerelerinin, revzenlerinin, bunlar Osmanlılar revzeni menkuş derlerdi, nakışlı, boyalı revzenlerinin üzerinde Osmanlıların yazdığı çok güzel kitabeler vardır. Hem de bir e, inşa kitabesi olarak Kanuni Sultan Süleyman'ın bu yapıda yapmış olduğu çok önemli bir e, tebdil, bir dönüşümün e, anlatıldığı bir kitabe vardır. bin beş yüz yirmi dört, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın da hayatının e, erken dönemlerinden, tahta çıkışının çok erken yıllarından bir dönemde Kanuni e, Kudüs'te imar faaliyetlerine başladığında öncelikle bu odayı e, bir mescide çevirmiş. Kitabesinde ve tanzifihi minel müşrikine gibi ifadelerde eskiden orada Haçlıların yapmış olduğu e, bazı ibadet faaliyetlerinin İslamiyet'e uygun olmadığı için, tevhide aykırı olduğu için hı hı. nasıl ikonlardan temizlenerek, e, müşriklikten arındırılarak, kitabedeki ifadeyle söylüyorum, temizlendiğini o kitabe bize anlatıyor. Pencerenin üzerinde de Kur'an-ı Kerim'den Davut Peygamberle ilgili bir ayet bize nakledilir. Bugün hala o son akşam yemeği odasında pencere üzerinde bir kitabe çok ilgi çekici. Fahkum beynen nasi bil hakki ve la tettebi'il heva. İnsanlar arasında adaletle hükmet ve sakın heva hevesine uyma. Bize şunu gösteriyor. Kanuni Sultan Süleyman hemen bir alt katta metfun bulunan Davut Peygamber'in mirasını devraldığını hem zımni olarak orada işaret ediyor ve şöyle diyor. Evet diyor, biz Kudüs'te Müslüman, Yahudi, Hristiyan pek çok farklı hem etnik unsurdan hem inanıştan insanların var olduğunu biliyoruz. Fakat kendi taraftarlarımızı kayırmayacağız. Burada adaletle hükmedeceğiz. Tıpkı daha önce Davut Peygamber'in yaptığı gibi onun tesis etmiş olduğu adaleti Kudüs'te biz de tesis edeceğiz mesajını veriyor. O misyonu devraldığı mesajını veriyor. Bu açıdan da çok manidar bir kitabedir o. Bugün hala ta on altıncı yüzyıldan kalma çok güzel bir çini besmele ile birlikte o odada durmaya devam eder o kitabeler.
Kudüs'teki en eski Osmanlı kitabesi.
Evet, bin beş yüz yirmi dört tarihlidir o. En eski Osmanlı kitabesidir. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın altı tane yaptırdığı büyük çeşmede bin beş yüz otuz altı bin beş yüz kırk iki yılları arasında inşa edilen hem o çeşme kitabeleri hem diğer yapılarda başka tarihlerde var.
Hı hı.
Fakat bu en eskisidir.
Hı hı.
Ee, bu arada penceredeki e, fotoğraf da bu.
Evet.
Şuradan bir e, bilgiyi ben paylaşmak istiyorum. Tütüncü Kanuni e, Sultan Süleyman'dan sonraki tüm Osmanlı padişahlarının, bu arada Mehmet Tütüncü değil mi?
Evet, Mehmet Tütüncü hocamız güzel çalışmalar yaptı o kitabelerle ilgili.
Hı hı. Osmanlı padişahlarının Kudüs'te toplamda yirmi altı kitabesi olduğunu belirlemesine rağmen Kanuni'nin tek başına tam otuz beş kitabede onun adının yer aldığı tespit ediliyor.
Evet. Doğru.
Şimdi e, burada bu pencereyi göstermek istiyorum. Ay inşallah tekrar gitmek nasip olur, değil mi?
İnşallah.
Allah.
Ortam biraz sakinleşirse umarım yeniden gitmek nasip olur.
Şu.
Hemen sol tarafta gördüğümüz o bin beş yüz yirmi dört tarihli en eski kitabedir.
Onu verdik ekrana da şunu, evet, pencereyi göstermek istiyoruz.
Evet, sağdaki de pencerenin üzerinde bulunan kitabelerdir.
Şöyle yaklaşırsak.
Revzeni menkuş, nakışlı boyalı revzenler bugün Osmanlı mimarisinin hala camilerimizde gördüğümüz en güzel, önemli unsurlarından biridir. Kudüs'te de o son akşam yemeği odasında bu nakışlı revzenlerin evet güzel bir örneği hala durur.
Şu. Evet.